Karaköprü Belediyesi konutların yapıldığı zeminlerin sağlamlığını test etmek için jeofizik araştırmaları gerçekleştirirken 2020 yılından beri bu uygulamayı sürdürerek Şanlıurfa'da ilk jeofizik saha kontrolü yapan belediye oldu.
Karaköprü Belediyesi ilçenin gözde konutlaşma alanı olması nedeniyle depreme dayanıklı ve sağlam konutların inşa edilmesi için zemin etüdü ve kontrol çalışmaları gerçekleştiriyor.
Hazır mısın?
2020 yılında başlatılan uygulamayla konutlaşma sahalarında inşaat öncesi jeofizik mühendisleri tarafından gerçekleştirilen jeofizik araştırmalarıyla zeminin su seviyesi, zemin katmanları, sıvılaşma potansiyeli ve dolgu alanları belirleniyor. Jeofizik mühendisi Oğuzhan Çetinkaya, Şanlıurfa'da ilk kez jeofizik mühendisi istihdam eden ve jeofizik çalışmalarıyla zemin kontrolü yapan belediyenin Karaköprü Belediyesi olduğuna dikkat çekerek şöyle konuştu.
Bugün Şanlıurfa Karaköprü ilçemizde jeofizik çalışması yapmaktayız. Bugünkü yaptığımız jeofizik çalışmalarımız sismik ölçüm, MAS ve DES resistivite yöntemi ve aynı zamanda mikrotremör ölçümü yapmaktayız. Aldığımız jeofizik ham verilerini belediyemizde kontrol ederek düzenli bir bina inşa etmek için inşaat mühendisi arkadaşlarımıza, jeoloji mühendisleri arkadaşlarımıza ham verilerimizi paylaşıyoruz. Sismik ölçümümüzde balyozla biraz önce gösterdiğimiz gibi vurarak titreşimcilikler, dalgalar oluşturduk. Ona göre zeminin katmanlarının tabaka geçişlerini, sıvılaşma potansiyelini, dolgu oranlarını, elastik ve dinamik özelliklerini, VS30 hızı 30 metre yerin derinliğine kadar görebildik dalga oluşturarak. Aynı zamanda zemin titreşim hakim periyodunu da öğrenmiş olduk yapay depremler oluşturarak.
Maalesef 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketinin ardından bu konunun önemini ortaya çıkaran mühendis Çetinkaya şu ifadelere yer verdi.
Maalesef 6 Şubat'tan sonra zemin etüt raporunun ve jeofizik çalışmalarının önemini anlamaktayız. Karaköprü Belediyesi olarak 6 Şubat depremden sonra değil, önce de aynı hassasiyeti jeofizik çalışmalarımızı aynı titizlikle yürütmekteyiz. Depremden önce de aynı kontrolümüzü, saha verilerimizi, görüntülerimizi, videolarımızı temiz bir hassasiyet ve titizlikle yürütmekteyiz. Hatta Şanlıurfa nezdinde, ilçe belediyeler nezdinde ilk jeofizik saha kontrolünü yapan belediye Karaköprü Belediye'mizdir. Bizlere bu konuda her daim öncülük eden Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli'ye teşekkürlerimizi borç biliriz.